Kütahya İl ÖZEL İDARESİNİN geçen yıl yürüttüğü 458 projeden 378'ini tamamladığı bildirildi. İdare Genel Sekreterliğinden yapılan yazılı açıklamada geçen yıl gerçekleştirilen çalışmaların fiziki gerçekleşme oranının %87 olduğu belirtildi. Bu yıl devam eden proje sayısının 22 olduğu ifade edilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. Toplam 55 milyon 695 bin liralık ödenek tutarının 37 milyon 395 bin lirası harcama tutarına yansıdı. Fiziki gerçekleşme %87, maddi gerçekleşme ise %67 oldu. Geçen yıl idare bütçesi dışında depremden etkilenen ilçelerin altyapısı için 7 milyon lira, maden taşımacılığı yapılan yolların standartlarının yükseltilmesi için 4 milyon lira, yeraltı sulama projelerinin rehabilitasyonu için 7 milyon 700 bin lira, toplamda ise 18 milyon 700 bin lira ek ödenek tahsis edildi. Geçen yıl 320 kilometre asfaltlama çalışmaları yapılırken 35 kilometre yol onarım çalışması, 79 kilometre stabilize yol çalışması, 1635 kilometre asfalt yama çalışması gerçekleştirildi. Yine geçen yıl 4 köprü yapım işi tamamlandı. İçme suyunda uygulanan proje sayısı 2010 yılına göre 17 adet artarak 2011 yılında 104 adet olarak gerçekleşti. 2010 yılında 14.266 dekar, 2011 yılında ise 16.579 dekar saha sulaması açıldı. Köy yerleşik alan sınır tespiti çalışmaları Kütahya genelinde tamamlanmış olup bu konuda ülke genelinde ise ilk 10 il arasına girdik denildi.